MetroPOLL Araştırma Şirketi Temmuz ayı Türkiye'nin nabzı araştırma sonuçlarını açıkladı. Pazar günü seçim olması durumunda halkın yüzde yirmi dokuz nokta üçü AK Parti'ye, yüzde on dokuzu C H P'ye, yüzde on nokta ikisi İYİ Parti'ye, yüzde dokuz nokta yedisi H D P'ye, yüzde yedi nokta üçü M H P'ye oy vereceğini söyledi. Saadet Partisi'nin yüzde bir nokta iki, Deva Partisi'nin oy oranı yüzde sıfır nokta dokuz oldu. Seçmenlerin yüzde yirmi biri kararsız, protesto oy ve cevap vermeyenlerden oluştu. Kararsızların oranı yüzde sekiz, protesto vereceğini söyleyenlerin oranı yüzde beş nokta altı, sorulara cevap vermeyenlerin oranı yüzde yedi nokta dört oldu. Anket sonucunda kararsızlar dağıtılsa bile yüzde otuz dörde ulaşabilen AK Parti'nin yirmi dört Haziran iki bin on sekiz seçimlerinde aldığı yüzde kırk iki nokta elli altılık oy oranından çok uzak olduğu görülüyor. MetroPOLL Araştırma Şirketi C E O'su Özer Sencar anket sonuçlarını paylaşırken, bu araştırma Erdoğan'ın Diyarbakır seyahatinden sonra orman yangınları ve sel felaketinden önce yapılmıştır notunu düşmesi de dikkat çekti. MAK Danışmanlık ise beş Ağustos on dört Ağustos iki bin yirmi bir tarihleri arasında bir seçim anketi yaptı. Ankette bir önceki genel seçimde oy kullanan seçmenin yarısı yarın bir genel seçim olsa oy verdiği partiyi değiştireceğini söyledi. Ankette yarın seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz sorusuna katılımcıların yüzde otuz bir nokta kırk biri A K P, yüzde yirmi nokta doksan beşi C H P, yüzde yedi nokta yetmiş beşi H D P, yüzde yedi nokta sıfır üçü M H P, yüzde on üç nokta altmış üçü İYİ Parti yanıtını verdi.